Sanchez. Abi biz niye böyle bir takas yapıyoruz? Çünkü çok ciddi de üzerine para kazanıyoruz. Bu yüzden böyle bir sakat, e, takas yapıyoruz. Davinson Sanchez yeni savunma bakanı demişim. Nelsson gidiyor, o geliyor. Bu eleme maçları, yani ilk iki tur aşıldıktan sonra arkadaşlar Galatasaray Davinson Sanchez'i büyük ihtimalle Victor Nelsson'u vererek kadrosuna katacak. Galatasaray Sportif A Ş Başkan Vekili Erden Timur son dört günde tam dokuz uçuş yaptı. Londra'da Halil Dervişoğlu transferini bitiren Timur, Tottenham'ın istediği Victor Nelsson'a e, karşılık istediği Davinson Sanchez konusunda da önemli bir aşama kaydetti. Davinson Sanchez e, özellik olarak, stil olarak Victor Nelsson'a benzeyen bir futbolcu. Yani Victor Nelsson gibi atlet, kafa toplarında üstün, çabukluğu var, sertliği var vesaire. Fakat tabii ki de Victor Nelsson daha iyisi yani sonuç itibariyle. Bunu da söyleyelim. Ama Davinson da gelir Galatasaray'da eski günlerine döner, performansını yükseltir. Onu bilemeyiz. Ama ee, Davinson, mesela Kaan Ayhan Victor Nelsson'ın yerini dolduramaz. Emin Bayram Victor Nelsson'ın yerini dolduramaz. Veya Deviri hani gitti de başka takıma dolduramazdı. Veya Sergio Ramos e, Victor Nelsson'un yerini dolduramaz. Ama Davinson Sanchez e, net bir şekilde e, Victor Nelsson'un yerini doldurur arkadaşlar. Bir tane arkadaş demiş ki şurada Nelsson atlet değil ki demiş Ahmet Sancaklı. Ya ben futboldan anlamıyorum ya sen futboldan anlamıyorsun. Victor Nelsson çok çabuk, çok atlet, kafa toplarında üstün bir oyuncu. Hatta e, hangi maçtı o arkadaşlar? bir sıfır öndeydik. Bir kontratak vardı. Şöyle ayağıyla uzaklaştırdı. İstanbulspor maçı mıydı? Gittik ikinci golü attık. Hangi maçtı o? Hatırladınız değil mi? bir sıfır öndeyiz. Hızlı bir atağa kalktılar. Son adam Victor Nelsson'dı. Şöyle ayağını tak diye aç, topu geriye doğru attı. Gittik gol attık. Ee, Victor Nelsson İstanbulspor maçı durmuş. Teşekkürler. Victor Nelsson e, atlet bir oyuncu arkadaşlar. Atletizmi çok yüksek bir oyuncu. Davinson Sanchez de öyle. Ee, esas pozisyonu sağ stoper. bir seksen yedi boyu var. Bir stopere göre boyu fena değil. yirmi yedi yaşında değerli arkadaşlar. Burada da geçen sezonki istatistiklerini görüyoruz. yirmi dört maç çok fazla süre alamamış. E, genelde de ikinci yarılarda oyuna girmiş. Hamle oyuncusu olarak oyuna girmiş bir isim. Galatasaray için şu an e, Sacha Boey yerine düşünülüyor. Yani Galatasaray Sacha, özür dilerim, Victor Nelsson'u verip e, Davinson Sanchez takasını yapmasını ben bekliyorum. Evet. Bunu da söylemiş olalım.
Yagon ne demiş? Şampiyonluk yolunda çok önemli bir hamle Victor Nelsson'dan, değil mi? Sefa Özköse, Icardi sağ çaprazdan son yan ağlara vurmuştu topu da demişsin. Evet, sol yan ağlara. Furkan Şahin abi Mertens Arabistan konularında gelişme var mı? Allah teklif var da Mertens kabul etmedi diye duydum. Yani Mertens biliyorsunuz yaşamayı, gezmeyi, eğlenmeyi seviyor. Yani onun karısıyla falan çok hareketli bir hayatı var. Arabistan'da da e, o sosyal hayat yok arkadaşlar. O yüzden kabul etmedi diye duydum. Vedat yayın e, yedi yüz yirmi değil ya, bin seksen oldu yayınımız yani. Bakayım. bin seksen, evet. bin seksen kalite yapıyoruz. Ama e, yani her yayına aşağı yukarı burada internet olmadığı için her yayına aşağı yukarı iki yüz lira maliyetim oluyor arkadaşlar. Ama çözeceğim. Çözeceğim. Neden iki yüz lira abi diyorsunuz? İnternet paketim bitti. Günlük on gigabayt alıyorum arkadaşlar. Bir gün yetiyor. on gigabayt alıyorum, bir gün yetiyor. Çünkü burada uydu taktırdım. Ee, uydu maalesef canlı yayını kaldırmıyor. Böyle bir problemim var. Superbox alacağım galiba. Aylık bin lira e, çözeceğiz. Ama şu an iki üç gündür her yayın için iki yüz lira para ödüyorum. Yayınlarımız aksamasın diye. Dertleşiyorum da bir yandan sizlerle arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Evet. Emin Bayram çok iyi durumda. Matias Rosa sağlık hale geldi mi stoper sorunumuz kalmaz. Yani ama Victor Nelsson'un yerini de doldurmaz. Yani elmalar ayrı yere, armutlar ayrı yere. Abdülkerim, Emin ba- şey, Emin Bayram Abdülkerim'i kesebilir. Bakın. Emin Bayram Abdülkerim'i kesebilir. Kaan Ayhan Sacha Boey e, satılırsa belki orada oynayabilir. Ama Sacha Boey'un yerini o doldurur, onun gibi oynar veya işte Emin Bayram e, Victor Nelsson kadar oynar falan, onlara katılmıyorum arkadaşlar. Sacha Boey şunu söylemiş. Abi kırk iki milyon euro bonservis ödenmiş bir oyuncuyu neden sekize dokuza satıyorlar? Kronik sakat olmasın veya başka bir şey. Tabii. Yani o da var. Sakatlık kontrollerinin iyi yapılması lazım. Onu söyleyelim. Ama ya, sen de Falcao'yu kaça aldın, kaça sattın? Daha doğrusu satamadın. Icardi. Icardi kaça aldılar? Sana yedi yüz elli bin euroya kiraladılar. Oluyor. Futbolda böyle şeyler var. Bazen bir liraya aldığın futbolcu yirmi lira oluyor. Sacha Boey. Bazen on liraya aldığın futbolcu da bir liraya bile satamıyorsun. Bu sadece Galatasaray'ın başına gelmiyor. Real Madrid'in de başına geliyor. Paris Saint-Germain'in zaten hep başına geliyor. Onlar para saçıyorlar Araplar. Herkese veriyorlar, sonra satmaya çalışıyorlar. Ee, sıkıntı yaşanıyor.
Ee, <clears throat> Koray Kerem, hız sabitleme istersen yapmak zorundalar. İşte burada Muğla Ortaca'dayım arkadaşlar ben şu an. Ee, artık böyle iki üç ay yani mobil takılacağım, öyle söyleyeyim size. Burada biraz internet problemi var. Turkcell e, cep telefonumun e, internetiyle yayınlarımı yapıyorum. Onda da kotam bitti. Kısa kısa e, gigabaytlar alarak e, bu yayınları yapıyorum. O da birazcık bana tuzlu oldu. Ama çözeceğim, merak etmeyin. Peki. Birazdan yaklaşık iki üç dakika sonra We Are The Best YouTube kanalında canlı yayın başlayacak arkadaşlar. Icardi ile ilgili özel bir yayın yapacaklar bildiğim kadarıyla. We Are The Best YouTube kanalına geçmeyi unutmayın. Ben de kısa bir TikTok yapacağım. TikTok adresimi ekranda görüyorsunuz. Eyüp Yıldız TikTok adresinde sizlerden gelen soruları konferans sistemiyle de yapabiliyoruz orada. Cevaplandıracağım. Ve değerli arkadaşlar, bu yayının sonuna geldik. İzleyen herkese teşekkürler. İsterseniz We Are The Best'in e, YouTube canlı yayınına geçin. İsterseniz de ilk olarak TikTok'a benim yayına gelip sonra We Are The Best'e geçin. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.